Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere 10 dakikada hiçbir alet kullanmadan çok pratik şekilde tereyağı yapımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, tereyağını yapmak için süt kaymağına ihtiyacımız var. Sütleri kaynattıktan sonra ben bir gün buzdolabında kapağı hafif açık bir şekilde bekletiyorum. Ve kaymağının daha iyi tutmasını sağlıyorum bu şekilde. Siz de öyle yaparsınız. 4-5 kere böyle kaymakları bir kapta birleştiriyorum ve dondurucuya atıyorum, bekletiyorum. Tereyağını da yapmadan önce 3 gün aşağıya indiriyorum tereyağını, aşağı dolapta bekletiyorum. Bu daha güzel kıvam almasını sağlıyor tereyağımızı. Gördüğünüz gibi ben bu tencereyi yoğurt için kullanacağım. Diğer tenceremi de kefir yapacağım. Başka tarifimde de inşallah kefir yapımını, kefir mayalanmasını göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biriktirmiş olduğum kaymaklarımı büyükçe bir borcama koyup şimdi yoğurma işlemine başlayacağım.
这次我真的睡着了。
Evet sevgili takipçilerim, görüyorsunuz kaymağımı sadece hamur yoğurur gibi yoğuruyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum bu esnada. Toplamda 5 dakika kadar sürüyor ve aşamalarını size hızlı bir şekilde göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaymağımızı yoğurdukça böyle ufalanmalar, dağılmalar olacaktır ve altına suyunu çıkaracaktır. Bu tereyağımızın artık yavaş yavaş olduğuna işarettir.
这次我真的睡着了。
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir sütünü çıkardık tereyağımızın ve bunu bizim boşaltmamız gerekiyor. Ben bunu bir başka kaba aktarıyorum ve bu işlemi bayağı bir sürekli yapmamız gerekiyor. Bu süzdüğümüz sütü de ister poğaçalarda ister ekmek yapımında kullanıp değerlendirebilirsiniz.
这次我真的睡着了。这次我真的睡着了。这次我真的 睡着了。
Evet arkadaşlar, artık soğuk suyu ekleyip toparlanma zamanı gelmiştir tereyağımızın. Dondurucuya 2-3 şişe koymanızı tavsiye ediyorum. Yapım aşamasında çok ihtiyacınız olacaktır soğuk suya.
Evet, tekrardan suyu koyduktan sonra gördüğünüz gibi iyice içindeki sütleri tamamen arındırana kadar bol bol suyunu tekrardan değiştirip tekrar soğuk su koyacağım. Değiştirip tekrar soğuk su koyacağım. Fakat yaz mevsiminde olduğumuz için anında su ılıyor ve bu biraz daha sizi zorlaştırabilir toplama aşamasında. Size tavsiyem ya buzlu su kullanın ya da bolca soğuk suyunuz bulunsun buzdolabınızda.
这次我真的睡着了。这次我真的睡着了。
Evet arkadaşlar, dördüncü soğuk suyumuzu da ekledikten sonra boşaltıyorum ve direkt buzdolabına kaldırıyorum daha iyi toparlamam için.
Evet arkadaşlar, buzdolabında dinlendirmiş olduğum tereyağımı çıkardım ve artık şekil verme aşamasındayım. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz.
这次我真的 睡着了。
Şekil verirken yalnız suyunu kesinlikle sıkmanızı tavsiye ederim. Tavada sıçramaması için. Masrafsız, ekonomik, bir o kadar da basit olan bu tereyağı yapımını kesinlikle herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem sağlıklı, ister pasta böreklerinizde, kurabiyelerinizde, ister yemeklerinizde, ister kahvaltınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir tereyağıdır.
这次我真的睡着了。
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir tereyağımız oldu. Yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.